Böyle işte. Kapanıyor odaya, daha da çıkmıyor. Böyle duruyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Rukiye ablacığım, bir şey diyeyim mi?
Canım.
Bu Nazlı var ya, 3 vakte kadar kaçar. Artık 3 gün mü desem, 3 ay mı, 3 hafta mı, 3 yıl mı? Sen düşün. Bu kaçar, 3 vakte kadar kaçar.
Helal olsun. Ben de bir şey diyecek diye dinliyorum. Allah Allah. Ağzından yel alsın be çocuğum.
Ay kız Rukiye abla, Yıldız doğru söylüyor. Niye doğru söylüyor? Kız Münevver'in kızını hatırlamıyor musun?
Hani, ha evet.
Bahriye'nin kızı, onlar da böyle evden kaçtı.
Ama bunlar neyden oluyor Rukiye abla? Sevdiğine varamadığından. Ben kendimden biliyorum. Mesut'a kaçacaktım, son anda babamı ikna ettik. Kurtardık.
Ay, kaçar diyorsunuz yani.
Vallahi Rukiye abla şimdi düşünüyorum, Münevver'in kızı vardı ya. O Münevver'in kızı aynı böyle önce içine kapanmış Nazlı gibi. Ondan sonra ağlamış aynı Nazlı gibi. Sonra bir sabah bir kalkmışlar bakmışlar kız kaçmış.
Ah vah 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 vah. Tövbe.
Rukiye anneciğim merhaba.
Hoş geldin canım. Hoş geldin. Gel.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Rukiye teyze, Nazlı içeride mi?
Heh. İçeride.
İyi tamam.
Güldenciğim. Şey diyorum, biraz böyle morali bozuk gibi de Nazlı'nın. Acaba sen böyle bir konuşsan, bir dertleşseniz, bir derdini sorsan da sonra da gelip bana yavaşça anlatırsın, olur mu?
Sen merak etme konuşacağım. Dur bir bakayım derdi neymiş önce.
Ha, tamam, tamam çocuğum, hadi bakalım.
Nurten abla, bir şey soracağım. Seni bu Butik Ali dava etti mi sen onu öldürmeye çalıştın diye?
Ay ne münasebet canım, Butik Ali beni dava edecekmiş. Kız kafasına yanlışlıkla bir saksı düştü. El alem beni katil ilan etti yani. Pes ya.
Aa.